Merhabalar, bugün un helvası yapacağım. Canınızın istediği her zaman yapabileceğiniz, malzemesi de çok az, pratik bir tatlı. Dilerseniz yapımına geçelim. Malzemelerimiz 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 100 gram margarin ya da tereyağı fark etmez. Şerbeti için 2 su bardağı su, 2 su bardağından 2 parmak eksik şeker. Şimdi şerbetiyle başlayalım. Şekerimizi tenceremize alalım. Orta ateşte şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Yağlarımızı ocağa alalım. Güzelce eritelim. Bu arada şerbetimizi ara ara karıştıralım. Şerbetimizin kaynamasına gerek yok. Şekerin erimesi yeterli. Zaten ılık bir şerbet olmasını istiyorum. Hatta soğuk bile olabilir. Yağımız eridi güzelce. Unumuzu ilave ediyorum. Orta ateşte güzelce renk alana kadar kavuruyoruz. Kesinlikle unu yakmayalım. Ara ara altını kısabilirsiniz. Devamlı karıştırarak kavrulmasını sağlıyoruz. Şerbetimiz bu arada şekeri eridi. Gayet güzel oldu. Kaynamasına gerek yok demiştik. Şerbetini de alıyorum. Altını kapattım. Unumuz kavruldu. Rengi kahverengileşti. Bence gayet güzel oldu. Ama siz daha açık renkli seviyorsanız daha açık olarak da yapabilirsiniz. Şerbetimizi şimdi yavaş yavaş ilave edeceğiz. Bu aşamada çok dikkat edin. Çünkü taşabilir. Yavaş yavaş karıştıralım. Helvamız şerbetini iyice çekene kadar karıştırıyoruz.
Şerbetini hemen kısa sürede çekecektir. Bakın çekmeye başladı bile. Helvamız gerçekten çok lezzetli oluyor. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ölçülerle birebir uyduğunuz takdirde çok memnun olacağınıza inanıyorum. Helvamız şerbetini tamamen çekti. Şimdi altını kapatalım. Üstüne bir peçete koyup 10 dakika dinlendirelim. Helvamız dinlendi. Ben kaşıkla bu şekilde şekil verdim. Siz isterseniz kalıplarda kullanabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.